Ganglion kisti bir eklem üzerinde görülen, eklemle ilişkili bir kesenin içerisinde şeffaf jel kıvamında bir sıvı ile dolu şişlikler olarak tanımlanmaktadır. Üst ekstremitenin en sık görülen iyi huylu tümörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Bütün eklem yüzlerinde karşımıza çıkabilir ancak en sık olarak el bileğinin dış yüzünde görülmektedir. Genellikle hastalar el bilek seviyesinde ya da eklem seviyesinde şişlik şikayetiyle bize başvurmaktadır. Muayenede belirgin olarak ağrı tespit edilmez. Sadece sert kıvamlı şişlikler olarak karşımıza çıkmaktadır. Tanı için fizik muayene yeterli olmaktadır bu hastalarda. Ancak bazen tanıda şüphemiz var ise o zaman görüntüleme yöntemlerinden faydalanabiliyoruz ki en sık olarak ultrasonografi kullanıyoruz bu amaçla. Çok çok nadir olarak da MR ile değerlendirmek gerekmektedir.